Gelelim şimdi PUBG'ye. Kankam hoş geldin. Bugün Azerbaycanlı güzeller güzeli kızla teke tek vs atacağım. Bana meydan okuyor. Bakın şimdi arkadaşlar neler söylüyor bana, bak bak. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Duyduğuma
Ya hoş gördük.
göre bana meydan okumuşsunuz, doğru mu?
Evet, biraz öyle oldu.
Allah Allah. Tamam. Şimdi daha önce seninle silah konusunu konuşmadık. Ben tabanca ile oynayacağım. Bir tane tabanca var. Deagle var. Onunla oynayacağım.
Hı hı.
Sen neyle oynamak istiyorsan onunla oyna.
Yaxşı.
Tamam, güzel. Şöyle bir şey yapalım. Biz seninle birlikte cezaya karar veremedik. Biliyorsun bu cezalı maç olacak bizim için. Bence cezaya izleyiciler karar versin.
Hı,
En çok beğeni alan cezayı da yapalım. Söz mü?
söz.
Hadi bakalım, ben de söz veriyorum.
Tamam.
Gençler cezayı siz belirliyorsunuz. Yorumlara yazın. Yorumlarda en çok beğeni alan cezayı yapacağız. Ha bu arada tabii hani saygı çerçevesine dikkat edin lütfen. Ben Deagle'la oynayacağım. Yani tabancayla oynayacağım. Oynayacağım tabanca çok zor. Bilginiz olsun. Bu arada hanımefendi sen de istediğin silahla oynayabilirsin. Ben hemen odayı kuruyorum. VS'ye geçelim.
Tamam. Gel bakalım.
Hadi bakalım. Gel hele gel gel. <laughs>
Görüşürüz, görüşürüz. Gel.
Arkadaşlar VS'miz başladı. Bakalım neler olacak. Ben Deagle'la oynayacağım. Yani ben bu silahı Deagle diyorum. Bilmiyorum normal gerçek adı Deagle mı? Bakalım başımıza neler gelecek. Eyvah eyvah, bomba da attı bu. Neredesin sen? Arkadaşlar diğer maçta berabere kaldığımız için şimdi rövanş oynuyoruz. Bakalım bu maçta kim kazanacak? Ne oluyor ya, bir dakika.
The blue team has scored for the first time.
Bittin sen. Bu maçta kazanan galip olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Diğer oyunda çünkü berabere kaldık. Ama bu maçta affetmeyeceğim abi. Bu maçta affetmeyeceğim seni.
Expired! Cover me!
Gel buraya. Kafama geldi, buraya gel. Gençler bu maçta daha sağlam oynayacağım. Çünkü az önce kaymada açıktı. Hani bu silahla eğer teke tek atıyorsanız mutlaka ama mutlaka kaymayı kapatın. Daha iyi oluyor. Bak şimdi. Ay nasıl yedin öyle? Tamam, elim ısındı, sıkıntı yok. Gel. Ya şaka yaptım ya. Ha ben bu kızı yenmem lazım bak. Bak duvar arkası bekliyor bak. Ya nasıl vuruyorsun arkan dönük?
Enemy down! Reloading!
Bir de AVM almış ya. Bir de AVM ile geliyor bak bak. Çıkar bir daha. Ay. HS'n var senin. Senin canın yok. Yemin ediyorum onun kaskı gitti var ya az önce. Neredesin? Bak yine S7. Ha AFK. Kız. Neredesin? Ya bak. Gel buraya gel gel. Sürekli tavayla oynuyor şu an bak sinir oldum. Geliyorum bekle. Gel. Abi ses de kasıyor.
Expired! Cover me!
Gel bakayım sen buraya. Bak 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 burada. Ha geliyor.
Enemy down! Reloading!
Bu oyun bizde gençler. Bu oyun bizde. Bu oyunu vermeyeceğim. Bu oyunu...
Expired!
Güzel. Neredesin sen? Bak geliyor.
No mercy!
Gel buraya gel.
Cover me! Reloading! Killing spree for the blue team!
Hadi bakayım.
Cover me!
Abi çok fena geliyor. Hadi bakayım. Güzel. Gençler biliyorsunuz hani cezamızı siz yazacaksınız yorumlara. Yazmayı unutmayın. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Challenge'lar gelmeye devam edecek. Bilginiz olsun. Challenge'ları sevdiğiniz farkındayım. Challenge'lara devam edeceğiz kankam. Sıkıntı yok. Aha, dur lan bu ne? Mermim bitti. Kız mermim bitmişti ya.
Biri.
Neredesin?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hayır ya. Bak bak bak, gel buraya, gel gel. Ya senin mermi bitmiyor mu?
Enemy down!
Güzel. Bazen gerçekten vuramıyorum arkadaşlar. Harbiden bu silah kullanmak zor. Yedi bir tane.
Nice shot!
Hadi bakayım. Neredesin? Ya Hesan var senin, canın yok.
Sen niye konuş?
Gençler durum şu an 12-8. Bakalım neler olacak. Ama ben yeneceğim. Neden? Kafayı koydum çünkü. Almam lazım. Hayır hayır hayır. Bak tavayla gelecek, iyi izle bak.
Target down!
Ya.
Ya ye.
Ya aldın şu an. Öl artık, öl öl. Lan niye ölmüyorsun sen?
Cover me! Expired! Reloading!
Bir türlü ölmedi ya. Ya o kadar eğildim, nasıl vurdun ya? Arkadaşlar bu arada sizlerden bir ricam var. Hani sürekli benim vs attığım kişilere bot falan yazıyorsunuz yorumlarda. Arkadaşlar ben ne iyi oyuncuyum ne de benim karşımdakiler çok iyi oyuncu. Biz eğlencesini atıyoruz. Hani eğlendirmek amaçlı atıyoruz hem sizlere hem kendimizi. Bilginiz olsun. Zaten çok iyi oyuncuyum demedim hiçbir zaman.
Nice shot!
Hadi bakayım kankam.
Ben vurdum.
<laughs> Neredesin sen? Hayır. Ya canım yoktu ya.
Ben kaybetmek istemiyorum.
Canım yoktu. Kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Ben kazanacağım bu maçı. Bak buradan geliyor. Bu maç benim benim.
Ya
Cover me!
Ay. Lan nasıl ölmedin?
Ne ya? Tek
Canı yok. Vallahi canı yok. Almam gerekiyor. Almam lazım. Almam lazım. Kaçıyor ya. Şurada mısın? Aa yedi. Sen nasıl ölmezsin ya? Bak yaklaşıyor bize abi. 15-12. 40 saniye var. Yok yok abi, tam sıkıntı yok ya, bizde bizde. Gençler zaten Türkiye Azerbaycan arasında kazanan kaybeden olmaz. Hani bizim makarasını attığımız bir maçtan vuramadım. Ne yaptım ben orada? Muhabbete daldım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi bakayım.
Cover me!
Gel buraya gel.
Kill!
<laughs> Yumruk da atmadan <laughs> oyun bitmesin dedim. Biraz sinir edeyim ya.
Blue team victory.
Eline sağlık.
teşekkür ederim de bir önceki oyunda beraberdik ya. Of, ben niye kaybettim?
Şimdi şöyle bir durum var. Bir önceki oyun berabere kaldık. Bu oyun ben kazandım.
Evet.
Bir önceki oyunu ben mecburen paylaşmayacağım. Çünkü bir anlamı yok.
Hmm.
Berabere kaldık. Bu oyunu paylaşacağım. Bilgin olsun. <laughs>
Ya <laughs> ama ya.
Tamam. VS hakkında düşüncelerini ve duygularını alabilir miyim hanımefendi?
Bir şey söylemeyeceğim.
Peki tamam o zaman. Seyircilere bir şeyler söylemek ister misin?
Hmm. Takipte kalın, abone olun. Başka bir şey demeyeceğim.
Bir de bunu Azerbaycan diliyle söyle.
Seviliyorsunuz. Follow edin, abone olun. Ya aynı.
Follow edin mi?
Follow yani takip edin.
Ula follow İngilizce değil mi zaten? <laughs>
Yo. Ya <laughs> ne alaka?
Hay Allah. İyi peki o zaman.
Ne alaka?
Eline koluna sağlık tekrardan.
Teşekkürler senin de.
Gençler videoyu izleyenlere yaz yaz bir kenara.
Ama ben bunu yazdım bir kenara.
Gençler videoyu izleyenlere çok teşekkür ederim. Eğer bizi buraya kadar izlediyseniz yorumlara Azerbaycan ve Türk bayrağını yapıştırın kardeşim. Arkadaşlar bu arada cezayı siz belirliyorsunuz. Ceza belirleme görevi sizdeydi. Yorumlarda en çok beğeni alan cezayı yapacağız. Artık hani bu hanımefendi ne cezaya çarptırılır bilemem ama ben kazandım. Ben rahat. Hadi bakayım.